Merhabalar. Uzaktan eğitim hakkında sizlere kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Uzaktan eğitim, öğrenci ve öğretmenin birbirinden ayrı olduğu, yüz yüze öğrenme ise öğrenci ve öğretmenin birbirini görebildiği ve fiziki olarak okulda bulunduğu geleneksel bir eğitim tarzıdır. Uzaktan eğitim sistemin yapısı gereği kullanılan araçlar, değerlendirme yöntemleri ve eğitim planlaması gibi birçok hususta çeşitlilik göstermektedir. Uzaktan eğitiminin farklılıkları bazen avantaj, bazen de dezavantaj olarak ortaya çıkmaktadır. Uzaktan eğitimin belirgin farkları, öğrenci ile öğretmenin birbirinden fiziki olarak ayrı olması, kullanılan araçların farklı olması, daha geniş kitleye hitap etmesi, altyapı olarak teknoloji ve interneti kullanması, değerlendirme sistemlerinin farklı olması ve yer veya zamandan bağımsızlığın sağlanması olarak düşünülebilir. Uzaktan eğitimin avantajları incelendiğinde bu avantajların eğitimde başarıyla sınırlı kalmadığı görülmektedir. Bu avantajlardan bazıları şöyledir. Yüz yüze öğrenme imkanı bulunmayan öğrencilere erişilmesi, eğitim giderlerinin azalması, sağlanan imkanlar nedeniyle uzaktan eğitimin daha kolay sürdürülebilir olması, bireylerin farklı eğitim gereksinimi duymaları ve mevcut eğitim sisteminin bunu karşılayamadığı durumlarda yeni olanaklar geliştirerek bireysel, bağımsız öğrenme ile kitle eğitiminin sağlanması. Geleneksel eğitim uygulamalarındaki aksaklıkları giderici yeni seçenekler yaratılması. Mevcut eğitimin dışında kalan bireylere eğitim olanağı ve yeni modeller yaratılması. Dünyanın değişik ülkelerinde yaşayan öğrenci ve eğitimciler aralarında etkili iletişim kurma fırsatı sağlanması. Uzaktan eğitimin başarısı kullanılan araçlarda çıkabilecek muhtemel problemleriyle yakından ilgilidir. Uzaktan eğitimin dezavantajlarından bazıları şu şekildedir. Kullanılan araçlarda çıkabilecek problemlerin geniş etkiye sahip olması. Öğrencilerin bir kısmının gerekli olanaklara erişememesi, örneğin bilgisayar gibi. İletişim yöntemlerindeki değişikliğin olumsuz etkileri. Altyapı değişikliklerin eğitim planlarını doğrudan etkilemesi, öğretmenin sorumluluk alanının etkilemesi sebebiyle ek yük getirmesi. Öğrenme ortamlarında önemli görülen yüz yüze etkileşim ortam ve olanakları. Öğrenme sürecinde karşılaşılan öğrenme güçlüklerinin anında çözülmemesi ve bu durumun ardından gelişebilecek sıkıntılar. Anında yardım görememe ve sorunun giderilmesinden kaynaklanan problemler.
Kendi kendine çalışma alışkanlığı olmayan ve bu yeteneğin geliştirmemiş bireyler için planlama zorluğu, laboratuvar, atölye gibi uygulama ağırlıklı konuların işlenmesinde sınırlılıklar ve öğrenci sayısındaki fazlalık nedeniyle iletişimdeki sınırlılıklar olarak düşünülebilir. Öğrencilere düşen sorumluluklara bakacak olursak, internet üzerinden eğitim gören, yani elektronik öğrenmeden yararlanan bireylere e-öğrenci denir. E-öğrenci, e-öğrenme sisteminin en önemli parçasıdır. E-öğrencinin yaşı, eğitim seviyesi, eğitim ihtiyaçları, deneyimleri, bilişsel becerileri ve öğrenme stilleri gibi farklı özellikleri bulunmaktadır. Eğitmenin derse başlamadan önce e-öğrenciler hakkında bazı bilgilere sahip olması gerekmektedir. E-öğrenci sorumlulukları, kullanılan araç gereçler. E-öğrencinin ilk önce bir e-dersi takip edebilmesi için bazı araç gereçlere sahip olması ve bunları kullanabilmesi gerekmektedir. Derse devam ve katılım. İster geleneksel olsun, ister elektronik olsun bir öğrencinin öğrenmesi için derslerini takip etmesi ve süreçte aktif olarak yer alması gerekmektedir. Eğitmenin öğrenme ortamını öğrencilerin e-derse katılmasını destekleyecek şekilde yapılandırması gerekmektedir. Bazı öğrenciler bu ortamlarda pasif kalabilir, isteksiz olabilir veya daha az soru sorabilir. Bu şekilde davranan öğrencilerin sürece katılmasını sağlamak amacıyla öğretim stratejilerinden yararlanılabilir. Zamanlama. Öğrencilerin ortaklaşa yapacağı etkinliklerde belirli zamanlarda elektronik ortamlarda bir araya gelmeleri gerekmektedir. Farklı mekanlarda olan öğrenciler için uygun olan bir zaman dilimi belirlenerek işbirliği içerisinde etkinlikler tamamlanabilir. Donanım gereksinimleri. E-derse katılmak isteyen bir öğrencinin bazı donanımlara sahip olması gerekmektedir. Bu donanımların temin edilmesi ve etkili bir şekilde kullanımı öğrenci sorumluluğundadır. Teknik bilgi düzeyi. Öğrencilerin belirli yazılımların, donanımların ve nasıl kullanıldığını, bazı işlemlerin nasıl yapıldığını bilmesi gerekmektedir. Eğer öğrencinin bu konularda teknik bilgi düzeyi eksikse ilgili konularda kurslara katılması sağlanabilir. Teknik güçlükler. Teknolojinin kullanıldığı süreçlerde bazı sorunların ortaya çıkması da kaçınılmazdır. Sorunlara ilişkin ilgili kişilerin bilgilendirmesi için düzenlemeler yapılmalıdır. Ödev ve projeler. Öğrencinin önemli sorumluluklarından biri de zamanında tamamlaması gereken ödevleri ve projeleridir. Öğrenci herhangi bir teknik sorunla karşılaşmamak için ödevlerini son güne bırakmadan zamanında teslim etmelidir. Kısacası, eğitimin her türlü devam etmesi hem öğrencilerimiz hem de eğitim alan tüm bireyler için çok önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.